İyi ki doğdunuz sevgili koçlar. yirmi Mart saat on iki sıfır birde Güneş Koç burcuna geçiyor. Astrolojide de aslında yeni yıl başlamış oluyor. Çünkü zodyağın ilk burcudur Koç burcu. İlk olduğunda da arketip olarak baktığımızda zaten savaşçı, cesur, ilk insan diyebiliriz. Yani hiçbir şey bilmiyor, her şeyi deneme, yanılma yönüyle öğrenecek. Koçlara çok sabırsız, çok e, aceleci diyebilirsiniz ama onların denemeleriyle biz bir şeyleri öğreniriz. Hiçbirimizin cesaret edemediği şeylere onlar cesaret eder. E, bir haksızlık varsa orada mutlaka ilk başta onları da görürsünüz yine. Karşıt burcu teraziyle de bu şekilde çalışabilir. Bencil oldukları söylenebilir ama e, bence bu o kadar da değillerdir. Kendini düşünmek, e, biraz egoya sahip olmak hiçbir zaman kötü olmamıştır. E, olumsuz yönü, yani negatif yönüne kaçarlarsa evet biraz bencillik olabilir. E, sabırsızlardır. Bir çocuk enerjisinde diyebiliriz onlar için. Yani bir şeyi almak için her şey yapabilirler ama biraz hevesleri çabuk kaçıyor. Bu konuda ben de hemfikirim, e, katılıyorum birçok kişiye. Yani biraz böyle maymun iştahlı demeyelim ama eline geçtikten sonra çok hevesi kalmıyor. Onu heyecanlı tutabilmeniz gerekiyor. Yani aynı heyecana sahip olması gerekiyor sizinle birlikte olabilmesi için ilişkiler açısından da. Koç'a baktığımızda dediğim gibi lider, cesur, öngörülü, ateş elementinin ilk burcu ve öncü olduğu için herkesin ve her şeyin başında liderlik ederken görebiliriz onları. Elbette ki kendileri gibi ateş elementindeki e, Koç burcu ve Yay burcuyla çok daha iyi anlaşıyorlardır. Çünkü birbirlerini al-, e, anlayabiliyorlar, birbirlerinin ne için hareket ettiklerini biliyorlar, yani uyumlular. Hava elementlerinden de yine e, Kova ve İkizler e, karşıt burcu terazi ile de aslında iyi bir çift olabiliyorlar çoğu zaman. Çünkü zıtlıklar birbirini tamamlıyor bir yerde. E, bu şekilde anlaşabilirler. Toprak elementleri onlara çok materyalist gelebilir. Yani fazla e, böyle e, bir şey bilmeden hareket etmek tam onların e, tarzıdır. Ama toprak elementleri daha böyle temkinli, ayakları yere sağlam basan insanlar olduğu için onlarla çok anlaşamayabilirler. Aynı şekilde su grupları da onlara çok fazla duygusal gelir. E, çok fazla derin değillerdir. Çünkü onlar daha böyle aksiyon hareketli, yani hareketli olmalılar. Onun için böyle düşünebilirler. Şimdi önümüzdeki bir ay boyunca tabii ki de hepimizin doğum haritalarında Koç burcu hangi yeri, hangi evi kesiyorsa biz o alanlarda aynı Koç gibi hareket edebileceğiz. Güneş oradan geçecek çünkü. Ne istiyorsak son derece hırslı, cesur, gözü pek ve hareketli olabileceğiz. Heyecanımız olacak. O konular daha çok gündemimizde olacaktır. Ee, koçların dediğim gibi çok sevdiğim de bir cümle vardır onlar için e, söylenen.
Önce ateş eder, sonra nişan alır. E, bu tam bir Koç burcunu anlatıyor. Hiçbir şekilde hiçbir şeye e, öngörmeden direkt atlar. Sizleri çok seviyorum. Sizden öğrenmemiz gereken cesaret, aslında e, bir şeyleri de deneyerek, yanılarak e, bilmek olacaktır. Hepinizi kocaman öpüyorum. Tekrardan iyi ki doğdunuz.